Evet, Undertale'ın çakmasını bulun. Burada tüm bosslarla savaşabiliyorsunuz. Ben Undyne'la savaşmak istiyorum. Undyne'la biz savaşalım beyler. Tabii ki de kolay modda oynuyorum çünkü alışmaya çalışıyorum. Papyrus'ta böyle ölüyorum yani, alışmaya çalışıyorum şu an ben daha oyuna. Oğlum bunda ben hep ölüyorum lan. Hadi bakalım. Oğlum sarı oklardan çok korkuyorum ben. Harbi ben sarı oklardan çok korkuyorum. Ya normal oklar var mesela. Sarı oklar geldi mi? Of, nasıl hasar alacağım. Aha. Çok iyi be. Bu çok iyi değil mi? Oğlum biz sen... Aa, alsana. Sonra kadar. Ya bir tane saldırısı var onda. Onda deli oluyorum ya. Var ya hani bir tane yerden oklar çıkartıyor. Nerede olduğunu göremiyorum ben. Sonra işte az önce gördüğümüz gibi demeye çalıyorum. Ya oğlum görmeden bastım. Anla böyle oldu. Neyse oldu. Bak bu saldırısı çok gıcık değil bak. Bu saldırısından ben çok kolay kurtulabiliyorum bak. Çok kolay lan. Aa. Ah be. Ne yapacağım ben? Canım çok az değil. Eşya ama bak deliyorum. Deli oldum ya. Bu ne lan? Bu ne? Bu ne oğlum ya? Belki işte bu yeşile boyadı oğla. Sarı saldırı gelecek. Kesin öleceğim ben. O sarı saldırı. Ha, evet geldi. Evet geldi. Dur benim can almam lazım burada. Yoksa öleceğim. Evet. Onun Türkçesini bulamadım ben de. Ya. Allah işte bu be. Önce anlatacağım undyne'ı öldüreceğiz işte. Yani oğlum bak bir gidin. O bunlar çok zor. Tamam. Aa gördün mü? Ne oldu? Öldürebilir miyiz acaba Undyne'ı? Undyne ölümsüz. Lütfen bana o hayır. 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 Ölürsem Asriel'la oynarız. Sadece bununla oynaya kadar. Oğlum oradan can alsaydım keşke. Ya oğlum geldi işte o saldırı. Bak. Oğlum bu ne lan?
Hadi. Hadi vallahi yaptım.